Bir hisse senedinin sadece bir yıl içinde neredeyse 3'e katladığını hayal edin. Kulağa inanılmaz geliyor, değil mi? İşte bugün son dönemin en dikkat çeken hisselerinden biri olan AHSGY'nin bu müthiş performansını masaya yatırıyoruz. Birlikte herkese açık verileri kullanarak bu yükselişin arkasındaki hikayeyi adım adım çözeceğiz. Hazırsanız bu finansal yolculuğa başlayalım.
Ve işte her şeyin başladığı o sihirli rakam. Yıllık tam %199'luk bir getiri. Yani piyasanın genel gidişatının çok ama çok ötesinde bir performans. Tabii bu rakamı gören herkesin aklına aynı soru geliyor. Ne oldu da bu hisse böyle bir çıkış yakaladı? Bu sürdürülebilir bir başarı mı yoksa kaçırdığımız bir detay mı var? İşte biz de tam olarak bu sorunun cevabını arayacağız.
Analizimize derinlemesine dalmadan önce çok önemli bir konunun altını çizmek istiyorum. Bizim buradaki amacımız halka açık verileri bir araya getirip yorumlayarak genel bir resim sunmak. Yani bu bir bilgilendirme çalışması. Anlatacağım hiçbir şey kesinlikle bir yatırım tavsiyesi ya da bir al veya sat sinyali olarak görülmemeli. Lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın.
Pekala, şimdi olayın temeline iniyoruz. Unutmayın ki her hisse senedi aslında yaşayan, nefes alan bir şirketin parçasıdır. Peki AHSGY kodunun arkasında kim var? Bu şirket ne iş yapar, ne üretir? Gelin hep birlikte tanıyalım.
Ahes GYO, yani tam adıyla Ahes Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı aslında oldukça köklü bir yapıdan geliyor. Kurucusunun sektörde 40 yılı aşan bir tecrübesi var ki bu dile kolay. Şirketin kendisi 2012'de kurulmuş ve adından da anlaşılacağı gibi ana faaliyet alanı gayrimenkul. Yani karşımızda hayali bir iş değil, somut projelere dayanan, tuğla tuğla inşa edilen bir iş modeli var.
Şirketin kendi beyanına göre dürüstlük, şeffaflık gibi değerleri benimsediğini görüyoruz. Bunlar tabii ki önemli kurumsal ilkeler. Ama biz bu ilkelerin sahada nasıl ete kemiğe büründüğünü merak ediyoruz. Yani projelere bakmamız lazım.
İşte işin en somut kısmı burası. Bir şirketin gerçek değeri sadece kasasındaki para değildir, aynı zamanda hayata geçirdiği projelerdir. Bakın, tamamlanan projeler şirketin yapabilme kabiliyetini gösteriyor. Devam eden otel, ticari ve konut projeleri ise geleceğe yönelik beklentileri ve potansiyel gelir kapılarını işaret ediyor. Bu hareketli portföy büyüme hikayesinin de motoru aslında.
Şirketin ayakları yere basan bir yapısı var gibi duruyor. Peki ya rakamlar? Rakamlar bu coşkuyu destekliyor mu? Şimdi bence analizimizin en heyecanlı kısmına geldik. Finansal tabloların bize ne anlattığına bir bakalım.
Şu grafiğe bir bakar mısınız? Bir önceki yıl yaklaşık 34 milyon TL olan net satışlar bir sonraki yıl 424 milyon TL'nin üzerine çıkmış, yani 10 kattan fazla inanılmaz bir ciro artışı söz konusu. İşte yatırımcıların burada bir şeyler oluyor demesine neden olan o roketlemenin finansal yakıtı tam olarak bu.
Ve bu olağanüstü büyüme sadece satışlarda kalmamış, doğrudan kâra da yansımış. Şirketin 2025 yılı Eylül ayı itibarıyla net karı 1,14 milyar TL gibi oldukça etkileyici bir seviyede. Bu da bize gösteriyor ki şirket sadece mal satmıyor, aynı zamanda bu satışlardan ciddi anlamda para da kazanıyor.
Peki, piyasa bu şirketi nasıl fiyatlıyor? Fiyat kazanç, yani FK oranına bakalım. Bu oran basitçe şirketin kazandığı her bir lira için yatırımcıların kaç lira ödemeye razı olduğunu gösterir. AHSGY için bu rakam 12,98 iken sektör ortalaması 9,33 civarında. Yani piyasa bu şirketin gelecekteki büyüme potansiyeline sektördeki diğer şirketlere kıyasla daha fazla inanıyor ve bir nevi prim ödüyor. Benzer bir durum şirketin defter değeri için de geçerli.
Evet, şirketin hikayesini ve temel finansallarını konuştuk. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani fiyat grafiklerine bakma zamanı. Teknik göstergeler bu baş döndürücü yükselişin geleceği hakkında bize ne gibi ipuçları veriyor olabilir? Uzun vadede rüzgar nereden esiyor, kısa vadede fırtına riski var mı?
Bu alıntı uzun vadeli tabloyu çok net bir şekilde özetliyor aslında. Hareketli ortalamaları bir hissenin aktığı ana nehir yatağı gibi düşünün. AHSGY için kısa, orta ve uzun vadedeki tüm ana nehir yatakları yukarı doğru akıyor. Teknik dilde bu, uzun vadeli yükseliş trendinin oldukça güçlü olduğunun bir teyidi demek.
Uzun vadede tablo gayet olumlu görünüyor, anlaştık. Ama eminim hepimizin aklında aynı soru var. Peki ya yarın, ya önümüzdeki hafta? Kısa vadede bu ralli aynı hızla devam edebilir mi?
İşte tam bu noktada karşımıza aşırı alım diye bir kavram çıkıyor. Bunu sonuna kadar gerilmiş bir lastik gibi düşünebilirsiniz. Bir hissenin fiyatı çok hızlı ve çok dik bir açıyla yükseldiğinde o lastiğin bir miktar gevşemesi, yani fiyatın bir miktar geri çekilmesi ihtimali artar. Teknik analizde bu duruma aşırı alım bölgesi deniyor ve bir uyarı işareti olarak kabul ediliyor.
İşte burası çok kritik. Fisher, Bollinger bantları, RSI gibi farklı teknik göstergeler aslında bize benzer bir hikaye anlatıyor. Hisse kısa vadede biraz yorulmuş olabilir. Tıpkı o gerilmiş lastik örneğindeki gibi fiyatın bir nefes alma, bir dinlenme ihtiyacı olabileceğine dair sinyaller güçleniyor. Bu düşecek demek değil ama bir düzeltme riskinin arttığı anlamına geliyor.
Evet, şimdiye kadar şirketin kimliğine, finansallarına ve teknik grafiğine baktık. Bütün bu bilgileri bir araya getirdiğimizde elimizde ne kalıyor? Bu yolculuktan hangi dersleri çıkarmalıyız? Hadi özetleyelim.
AHSG'nin fotoğrafını 3 adımda çekebiliriz. Birincisi, temelinde sağlam, gerçek projelere sahip, köklü bir şirket var. İkincisi, finansal rakamlar kelimenin tam anlamıyla parlıyor, satışlarda ve karda muazzam bir büyüme var. Ve üçüncüsü, teknik durum. İşte burada resim ikiye ayrılıyor. Uzun vadeli ana trend yukarıyı gösterirken, kısa vadede bir aşırı ısınma ve yorgunluk sinyalleri mevcut.
Ve bu üç adımlık portre bize aslında çok önemli bir şey hatırlatmalı. Bu yaptığımız analiz o anki verilerle çekilmiş bir fotoğraftır, geleceği gösteren bir kristal küre değil. İşte tam da bu nedenle.
En önemli uyarımızı altını kalın bir kalemle çizerek tekrar yapalım. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sunduğumuz bilgiler halka açık kaynaklardan derlenmiştir ve bu bilgilerde eksiklikler, hatta hatalar olabilir. Unutmayın ki kendi araştırmanızı yapmadan sadece burada anlatılanlara dayanarak vereceğiniz yatırım kararlarının sonuçları tamamen sizin sorumluluğunuzdadır.
Ve sizi bu kapanış sorusuyla baş başa bırakmak istiyorum. AHSGY örneğinde çok net gördüğümüz gibi bir tarafta şirketin temel gücü ve rakamları var, diğer tarafta ise piyasanın bazen aşırıya kaçabilen kısa vadeli coşkusu. Peki biz bu ikisi arasındaki o hassas dengeyi nasıl kurabiliriz? Sanırım bu her yatırımcının kendine sürekli sorması gereken en önemli sorulardan biri.